Herkese selam, pes Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine takipçi hesabındayız arkadaşlar ve bugün bir kadro kuracağız. Bugün sadece bir kadro kuracağız ve daha sonra maç yapar mıyız yapmaz mıyız duruma göre bakacağız. Belki bu videoda yaparım, belki yapmam, duruma göre. İnanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin isterseniz kadro kurmamıza geçelim. Öncelikle kaleciyle başlıyoruz. Given'ı gördüm burada. Yukarı doğru çıkıyorum. Bakalım kimler var. Bunu alırım abi, Donnarumma. Biraz alkollü gibi dursa da Donnarumma'yı alırım. Ondan sonra yedeğe de ben Ederson alırım. Ayaklarına hakim bir kaleci istiyorum. Geriden oyunu kuracağım. dört üç bir iki taktiği sevdiğim taktiklerden biridir arkadaşlar. Ve bugün o taktikle oynayacağım. Teknik direktörleri de birlikte kontrol ederiz. Beckenbauer'ı çekeceğim buraya. Ondan sonra kimi alacağım? Campbell'ı es geçiyorum. Bugünlük es geçiyorum Campbell'ı. Yukarı doğru çıkıyorum. Bakalım kimler varmış. Koulibaly var. Şimdilik Koulibaly'nin doksan dört diyor, iş yapar. Hormonlusu varsa hormonlusu da alırız ama Koulibaly... Oo, Beckenbauer'ı ikonladık. Campbell'ın da ikonu varmış aga ya. Nasıl almayacaksın ki Campbell'ın ikonu? O yüzden ben onun yerine Kimpembe'yi yedeğe çekiyorum. Bu iki oyuncunun yedeği bu olsun. Roberto Carlos'u aldım. doksan sekizlik Deli'ye es geçtim, farkındayım. Burada kimler var? doksan sekizlik Davis var arkadaşlar. Roberto Carlos bir duruma göre bakacağım şimdi. Sağ tarafta Wan-Bissaka var. Wan-Bissaka varken yanlış anlamayın ama ben tuvalete bile onsuz gitmem. Patrick Vieira'yı koyduk. Orayı dost yapacağız. Pirlo'ları geç. Xabi Alonso'yu geçiyorum arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorum. Rijkaard var. Rijkaard. Yani Patrick Vieira iki dos oynamayalım. Biraz daha açık oynayalım. Steven Gerrard. Özellikle sert şutlar olduğu için sağ tarafa alacağım. Ters ayak oynatmayacağım. Scholes'u geçtiğimi farkındayım. Yukarı doğru çıkıyorum. Kimler var? Xavi var. Kante var. Ben Pogba ile oynayacağım abi. Pop, Pop, Pogba. Uyumluluk harika. Pogba'yı aldım. Ee, Nedved var. Oğlum O O S'de şu an bunun Beckham'ı koydum oraya. Gullit'i geç. Ronaldinho'nun e, bu kartı da iş yapar. Yedeğe al. Bastım. Yukarı doğru çıkıyorum. Nakamura var. Yukarı çıktım. Oğlum bir tane forvet verirsin. Ronaldo'yu alıyoruz şimdilik. Çünkü bilmiyorum kimler var. Neymar. Aldım. Hemen baktım, yukarı doğru çıkıyorum. Bir tane daha forvete, sağlam bir forvete ihtiyacım var. Coman, Douglas Costa bunlar. Rummenigge bu kartı bile iş yapar arkadaşlar. Hadi gelin Maradona'yı da alalım. Hem gizli forvet hem de forvet oynayabiliyor. Batigol uzak kalsın benden. En son deneyimimizi biliyorsunuz Batigol'le. Yukarı doğru çıkıyorum. Michael Owen. Laps.
Ee, Dwight, ben şey Ronaldo'nun yerine bunu alacağım. Mbappe varmış doksan dokuzluk. O yüzden Ronaldinho'yu bıraktım. Evet, kadromuzu aa, kurduk lan, çok kolay kurduk ha. Aşırı kolay kurduk. Evet, kadromuz bu şekilde arkadaşlar. doksan dokuz takım ruhu da yaptık. Harika, inanılmaz bir beğeni yapmayı unutmuyorsunuz kardeşlerim. Bakın kaydettim. Bir de teknik direktör Solskjaer. E, dört üç bir iki. Bakalım maçta neler yapacağız. Elnur Hacıyev kardeşimiz bin dört yüz yirmi dört puanı var. bin yüz on altılık rakip, bin yüz altmış altılık rakip geldi. Hemen şöyle bir kontrol ediyoruz. Beckenbauer dipçik gibi gelmiş. Owen Rummenigge kanka hadi bir kerelik oynatalım ya. Boslu da var. Sonra başka oyuncular oynatmadım mı kızıyorsunuz. Hemen şöyle bakalım. Mbappe, Owen. Owen'ı da sonradan oyuna alalım kankalar. Hemen bastım. Rakip dört üç bir iki. Go'da Messi'yi oynatmış. De Jong ve Pirlo. Orta sahası çok kırılgan. Bak o üçlü inanılmaz kırılgan bir üçlü. Değiştirir ne yapar bilmiyorum ama şu anda gerçekten bu üçlüyle çıkarsa orta sahada orta sahayı net bir şekilde bana vereceği anlamına geliyor. Ama biz bakalım bunu değerlendirebilecek miyiz? Bunu bir iki dakika içerisinde zaten hemen ilk dakikalarda anlayacağız. İnanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Kardeşimiz sanıyorum Azerbaycanlı. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize de sonsuz sevgiler, saygılar. Uzun top yapanın nokta nokta diyor. Sahanın ismi bu. Ben sadece söyledim ve şimdi istesek de uzun top yapamayacağız arkadaşlar. Haydi bismillah dedim. Mbappe. İlk şutun günah olmaz deyip vurayım dedim. Dwight Yorke. Çok güzel. Attım. İçeriye verdim. Bir pas daha. Attı. Beckham. Çok kötü bir şut Beckham. O O S'de oynatıyorum Beckham'ı. Bir tane jenerikliği var. Yazın kenara göreceksiniz. Ter Stegen. Kanka böyle bekleyerek zaman geçmez. Pasını verdi. Köşe boş. Delih attı pasını da. Davis. Ortayı çok iyi gördü. Pirlo. Pas. Campbell. Oğlum sakın hata yapma. Seni son anda kadroya aldık. Attık pasımızı. Pogba. Bir pas. Beckham tekrardan geri döndü. Verdim pasımı. Mbappe pas verecek. Olmadı. Bir de orada Pique var. Hakikaten. Ya o Pique'ye karşı üstünlük sağlamamız lazım. Cristiano Ronaldo çok dikkat. Kanka içinden de geçmeseydi. Donnarumma. Oğlum çok güçlü durmuyor mu Donnarumma ya? Pogba. Pogba pasını verdi. Şimdi bir pas. Beckham. Beckham pas çok güzel. Mbappe baktı araya. Gol pozisyonu, Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe bir sıfır.
Dakika on beş. Öbür kalede etkili oldu rakip ve daha sonra burada da biz girdik. Köşeye. Güzel gol kardeşimiz de. Bizi tanımıyor tabii ki ama e, golü izlettiği için çok teşekkürler. Aslında o oyundan çıkmak için düşünsene bırakmış golü yani. Lukaku ile başlayacak. Maçın öncesinde dediğim gibi orta sahası çok kırılgan. Üstüne üstlük defansta Pique gibi ağır bir stoperi var. Bakalım bu kadroyla bize üstünlük sağlayabilecek mi? Çok güzel gördü. Gol pozisyonu aldık Wan-Bissaka. Beckenbauer. Attım pasımı. Şimdi Gerrard. Oraya atmadım. Attık. Harika. Eyvah. Pirlo. Ayak dışı çok iyi. Basıyoruz. Aldık. Patrick. Şimdi Pogba. Baktı. Pasını verecek. Beckham'a gelmedi. Beckham hadi bir şeyler yap oğlum. Dwight Yorke. Şimdi bir pas olmadı. Beckham aldı. Orada bir karambol. Beckham yine aldı. Beckham Mbappe'yi gördü. Dest. Belki de aha. Belki de defansındaki en hızlı adam rakibin. Onun oraya doğru atmamamız lazım. Güzel pas. Lukaku omzu koydu. Offside bekliyoruz. Beckenbauer aldı topu. Verdik pasımızı. Donnarumma. Güzel gördü. Bir pas daha Pogba. Pogba pas. Şimdi Carlos. Ortayı çok iyi gördü. Bir pas. Harikasın. Ah be yavrum be. Bak adam da uzun atamıyor ha. Ronaldo. Ara top. Gol pozisyonu olabilir, aldık. Hadi çocuklar biraz artık ağırınızı koyun. Pogba. Patrick Vieira. Şimdi Dwight Yorke. Beckham. Attı. Deli bas. Şu orta sahaya var ya. Şu, ha, üstünlük daha kuramadık var ya. O kadar sinirim bozuldu ki şu an. Bak inanılmaz. Beckham çok güzelsin. Carlos. Carlos. Pas. Güzel gördü ortayı. Bir pas daha. Aha! Oğlum kaleci ne yapıyor? Beckham! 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 Bir anda baktım kaleci kalesinde değil. Çok soğukkanlı bir şekilde attım, iki oldu. Süper. Lukaku başlayacak. iki sıfır. Bir takım oyuncu değişiklikleri bakın. Pique'nin ağır olduğunu fark etti. Lenglet'i aldı oraya. Bence Lenglet'le başlaması onun için daha iyi olabilirdi. Pique gerçek anlamda çok ağır. Hoca bitti hoca. Hoca bitti. Hoca bitti şu an. Hoca bitti ama. E bitti. İlk yarı iki sıfır üstünlüğümüz var. Ve kalemize şut dahi çektirmedik. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Ben de sizin kadar merak ediyorum. İkinci yarıya başladı. Bütün dakikaları bekletti. Allah razı olsun kardeşimizden. Çünkü sabrı öğretti bize. Sabrımızı sınadı ve biz bu sınavı iyi verdik. Şimdi York. York pasını verdi. Patrick Vieira aldı. Çok ah bak York. Yemin ediyorum var ya, beni cinnet geçirttirme. Çok güzel. Davies. Kapatmamız lazım. Pirlo asılır mısın lan orada? Messi ara top.
Kanka ne yapıyorsunuz ya? Attık. Şimdi Pogba. Pas. Tekrardan Beckham. Beckham pasını verdi. Gerrard iyi gördü. Şimdi bir pas daha. At lan. Gidiyor. Mbappe gidiyor. Pasını verdi. Bir şut Dwight Yorke. Dwight Yorke. Bugün burada güvendik ona. Bugün güvendik. O gitti boş kaleye attı anasını satayım. Bomboş kaleye at yani. Onu da at artık yani. üç sıfır. Bakalım Lukaku başlayacak mı? Her gol attığımızda rakip nedense daha da ağırdan alıyor. Ama alıyor. Hadi bakalım. Davies. Cristiano Ronaldo. Ortaya Gerrard aldı. Şimdi çok da güzel bir ayak dışı bu. Dwight Yorke. Verdik pasımızı. Beckham. Bir jeneriklik deneyecektim ama içime hiç gel içimden hiç gelmedi denemek ya. Şimdi bir pas daha. Hoca el var. Hoca deste el. Aha. Deste el var hoca. Mbappe. Uzun bir top. Ama bak uzun atana küfür ediliyor. Öyle bir stat burası. Beckham. Beckham pasını verdi. Gerrard. Gerrard ortaya. De Jong kaldı. Pas verecek. Aman dikkat. Ortada boşluk Davies. Aldım. Yok bir şey oyna. Öncesinde kalkan bayrak. Foul avantaja bırakmışlar hakem. O avantaj bitince tekrarladı. Foul'ü verdi ve yetmişinci dakikadayız. Arkadaşlar oyun planı falan yapmadım ama çünkü yeterince durdurdu rakip. O yüzden şimdi oyun planı yaptım mı çıkacak gibime geliyor. Delih. Delih pasını verdi, orada aldık. Güzel pas. Şimdi bir pas daha. Beckham araya ama Davies abi çok hızlı Davies. Davies'ten o topu alamayız. O topu Davies'ten alamayız. Dest. Pirlo. Pirlo pas. Delih. Güzel gördü. Messi Pogba'yı geçti. İyi pas. Dest. Yalnız rakip şu aralar biraz daha etkili diyebiliriz. Messi. Messi geri dönmek zorunda kaldı. Delih. Bu dakikalarda iyi pas yaptığını söyleyebilirim. Davies. Pas. Gerrard aldı. Gerrard pas. Patrick Vieira. Attık. Beckham. Takım çok yoruldu lan. Attık. Dwight Yorke. Dwight. Eee? Hoca? Rif. Yapma gözünü seveyim. Hakem oralı olmadı. Aldık topu. Verdik pasımızı. Şimdi içeride gol pozisyonu. Mbappe gidiyor. Mbappe. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Şu an sahada on iki kişi olabiliriz. Mbappe'yi çoğalttılar abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok komik espri lan vallahi emin.
Evet. Çok şükür ki çıktı arkadaşlar.
Bir beş dakika daha oynasaydık be abi.